Menteşe Belediye Başkanı Bahattin Gümüş, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün'ün Halka Hesap Verme adı altında basınla bir araya geldiği değerlendirme toplantısında konuştu.
Büyükşehir yasasıyla beraber Muğla'nın büyükşehire dönüşmesiyle merkezde iki belediye meydana geldi. Menteşe olarak Muğla Merkez ilçenin ismini aldık. Kapanan beldeler, daha önceki il özel idaresine bağlı köyler ve Muğla Merkez'le beraber altmış altı mahalleden oluşan Menteşe ilçemiz oluşturuldu, meydana geldi. Bir de on üç ilçeden sorumlu olan Muğla'nın dönüştüğü Muğla Büyükşehir oluştu biliyorsunuz. İlk günden bu yana iki yeni belediye yapılandırmasını yapan personelinden binasına kadar çok kolay olmadı. Ve yapılan çalışmalarda öncelikle bildiğiniz gibi altyapılar çok önemliydi. İlk beş yıl altyapı çalışmalarıyla beraber bugüne kadar çalışmalar yapıldı. Ve iki bin on dokuz yılındaki seçimden sonra da günler ne çabuk geçiyor ki iki yıl bugün itibariyle iki yılda Mart itibariyle tamamlamış olduk. Bugün de Büyükşehir Belediye'mizin iki yıllık değerlendirmesine sizlerle beraberiz. Özellikle Muğla Merkez'de, Menteşe ilçemizde Büyükşehir Belediye'miz, Menteşe'nin merkez ilçe olması, Büyükşehir'in idari merkezi olması, sadece Büyükşehir'in değil, ilin idari merkezi, valilik de burada bulunuyor, üniversite de burada bulunuyor, rektörlük de burada bulunuyor ve Büyükşehir merkezi de burada bulunuyor. O nedenle de Büyükşehir yaptığı büyük yatırımların çoğunluğunu merkez ilçemizde yaptı. Altyapılar artık bitmiş durumda. Altyapılar en çok para harcanan ama en çok şikayet eden konulardır. Bunlar da basın mensubu, basın mensubu olarak en iyi yakından bilen kişiler sizlersiniz. Artık yavaş yavaş altyapılar bitti ve üst yapılarla beraber vatandaşın gözle görebileceği hizmetler bugüne kadar yapıldı. Özellikle Menteşe'de yapılan Büyükşehir'e ait ana yolların, prestij yolların bitmesiyle beraber bisiklet yolları da, peyzajı da vatandaşın artık memnuniyetin en üst seviyede olduğunu görmekteyiz. Bunun yanında örneğin bu bina Türkan Saylan Yaşam Merkezi. Sadece Menteşe'nin değil, tüm Muğla'nın, hatta tüm Türkiye'nin gurur duyabileceği, Türkiye'de örneği olmayan bir yaşam merkezi. Bugün burada bu bina Muğla'yı kazandırılmış olması gerek kültürel faaliyetlerde gerekse sosyal faaliyetlerde Muğla'yı artık bir tık yukarı çıkarmış durumdadır.
Yapılan yollarla beraber son zamanlarda biliyorsunuz yol kenarındaki parklarla ilgili de sizlere gelen şikayetler de vardır. Ama artık hizmetler bittikçe, vatandaş kullanmaya başladıkça memnuniyetini biz görmekteyiz. Özellikle geçmişte tek yön yollarla ilgili biz Menteşe'de çok sıkıntı yaşıyorduk. Ama yollar yeniden yapılıp bisiklet yollar bir bütün olduktan sonra ve tek yolda yüzde doksanı Muğla'da, merkezde, Menteşe'de de artık işlevsel hale geldikten sonra vatandaşın ne kadar memnun olduğunu, trafik akışının ne kadar da güzel hale geldiğini sizlerle beraber gördük. Bunun yanında yapılan çalışmalar noktasında biz iki yılı tamamladıktan sonra özellikle bu konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Genel merkezimiz bize dedi ki yerel yönetimler artık belediyelerimize çok sıkıştırıyor, yalnız bırakmıyor. Yaptığımız çalışmaları birebir takip ediyor. Özellikle on bir büyükşehirin partimizde olmasından sonra ve yaşadığımız pandemi döneminde de büyükşehirlerin çalışmasından sonra artık yerlerde neler yapılabileceğini, partimizin neler yapabildiğini, başkanlarımızın neler yapabildiğini görme noktasında genel merkezimiz hep ensemizde ve bizleri takip ediyor. En son bizlerden iki yılı tamamladınız. Sizler çalışmanızda neler yaptınız, halk memnun mu diye bizlerden çalışmamıza yönelik anket istediler. Dediler ki bir anket firmasıyla anlaşın. Türkiye çapında anket yapan firmalardan bir tanesi olsun. Soruları biz soracağız. Başkan olarak sizler vermeyeceksiniz, sizin istediğiniz sorular olmayacak. Genel merkezin gönderdiği sorular noktasında vatandaşın memnuniyeti ve yapılan işlerin neler yapılmış noktasında anket istediler. Yine Türkiye'nin en iyi firmalarından bir tanesini ki geçmişteki referandumu en iyi tutulan anket firmasıyla biz anlaşma yapmıştık. Geçen cuma bu anket sonucunu bizlerle paylaştı. Ben bu anket sonucu da özellikle siz değerli basın mensubu arkadaşlarımla da paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, Menteşe genelinde baktığımızda Menteşe özelinde bir defa vatandaş belediyemizin hizmetlerine şu geldiğimiz noktada memnuniyeti çok had safhada. Her iki belediye başkanının yaptık ve yapacakları noktasında inancı daha da yükselmiş durumda. Yaşam kalitesi ve yaşam şartlarına baktığınız zaman yüzde doksan dokuzları ben Menteşe'de yaşamaktan memnunum, başka bir ilçede de yaşamam diyor. Peki Menteşe dışında neye tercih edersiniz derse de diğer ilçelerde işte Datça başta olmak üzere sıralamaya devam ediyor. Vatandaş şu an itibariyle Menteşe'de yaşamaktan ve Menteşe'de belediye hizmetlerinden memnun.